Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Herobrine e, gelecek yani.
Bugün sizler yani çağıracağız arkadaşlar.
Evet, çağıracağız.
Geleceğinden de emin değiliz. Arkadaşlar bu deneyi biz ilk defa yapıyoruz. Arkadaşlar şuraya üç tane blok koyuyoruz. Şöyle yanlarına falan da blok koyuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar evet şey.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey koyuyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Eray ben e, şey sende hani bir tane blok var neydi ismi?
Komut bloğu mu?
He, evet var mı?
Yok, gerek yok ki. Zaten sen onu koyamazsın. Neyse arkadaşlar.
Neyse evet.
Arkadaşlar şöyle kafa koyuyoruz iki tane.
Biz yapmıştık bir ara.
Evet, bir ara yapmıştık da arkadaşlar. E, farklı bir şey yapmıştık.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar.
Ama bunu bir
Heh, arkadaşlar pardon, bizim oyunda bir sıkıntı oldu da.
<laughs> Arkadaşlar evet ben dev oldum tekrardan.
Evet. Az önce öyle bir şey oldu. Hemen oyunu düzelttik. Heh.
Arkadaşlar benim kafam karışmış. Farklı bir deney yapmıştık bundan. Farklı bir deney yapmıştık. Aklım ona gitmiş. Ama bu deneyimi daha ilk defa yapıyoruz.
Arkadaşlar bir vallahi çok
Çok güzel bu deneyim ya.
aynen. Arkadaşlar şimdi şuralara ateşler koyuyoruz. Ha, ha, komutu yazmayı unuttum.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar, komutu yazmayı unuttum. Yoksa gelmiyor.
Ben elimden bir zinciri çekeyim de.
Sum şöyle summon.
İnekler inekler dagalama more.
<laughs> Arkadaşlar summon
Kendim de kendimce çıldırıyorum.
Minecraft. Arkadaşlar iki nokta üst üste
Ne yazıyorduk? dokuz.
Herobrine
Ha. Ay.
Bir dakika, ben yanlış yazmışım herhalde.
Arkadaşlar bence çok güzel olacak. Çok güzel bir deneyim olacak. Sizce çok eğleneceksiniz.
Arkadaşlar bunu beğenirseniz ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız böyle bir video gelecek. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmak zorundayız.
Heh, arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi etrafa ateş falan yapacağız. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, videoyu durdurmak zorundayım. Heh arkadaş.
Çok.
Heh, arkadaşlar.
Arkadaşlar evet şu an ben dev miyim Eray?
Heh. Hayır hadi.
Hı.
Evet şimdi arka.
Arkadaşlar şu an ben de Eray dev.
Değil. Neyse arkadaşlar hadi biz konumuza odak.
Ha değilmiş.
Arkadaşlar şimdi şu ne oluyor lan?
Yakıyoruz.
Bunu kim koydu? Heh. Şöyle şeyler yapıyoruz.
Ay yanlışlıkla şunu şey yaptım Eray.
Neyi?
Üstünde bir şey vardı ya.
Şalteri mi kırdım?
Evet ya.
Hı. Arkadaşlar havayı yağmurlu ve şey yapıyoruz.
Çünkü o da bir totem yani.
Arkadaşlar ve şimdi buradan biraz uzaklaşıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah olur. Bak şu
Yan yana duralım da şimdi Eray geliverir bismillah.
arkadaşlar bak Murat beni takip et.
Neredesin Eray?
Arkadaşlar bir de arkadan gelip şeyler oluyormuş. Çok korkuyorum.
Ben de.
Bir dakika arkadaşlar. Heh, arkadaşlar. Arkadaşlar arkam dönük, bakmıyorum. Belki gelir, bakma sen de.
Ha, ben de bakmayacağım.
Arkadaşlar zırh giyelim mi? Giymeyelim bence. Çok korkuyorum. Bir de gelirse falan diye.
Ben de. Bismillah, bismillah.
Yakamıyoruz. Yakamıyoruz.
Bismillah bir şeyler oluyor galiba. Yakamıyoruz.
Bir şey olmaz. Yağmur yağıyor ya.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada Herobrine öyle her zaman gelmez. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Neyse arkamızı dönelim mi artık?
Ne oldu lan? Bana bir şey oldu.
Ben de. Arkamızı dönelim mi artık?
Buraya bir şey oldu. Allah Allah. Ne oluyor lan bana?
Ee, Herobrine gelmesi lazımdı.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu lavlar nereden geldi?
Evet. Aa, ben de şimdi fark ediyorum. Bu lavlar nereden geldi? Allah Allah.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ne oluyor?
Arkadaşlar Herobrine mi geldi yoksa?
Arkadaşlar. Allah. Tabii.
Aa ne oluyor? Bir şey yazılıyor. Ben Herobrine. Bu ne?
Bu ne? Ben Herobrine.
Tepede bir şey uçuşuyor.
Bir şey diyeceğim. Bunlar ne?
Herobrine!
Git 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 git. Canavar canavar canavar. Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar beni. Oh.
Aa ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Öldüm bile.
Gelme, gelme. <laughs> Arkadaşlar Herobrine'in çağırma görevimiz böyle.
Oo, ben çok uzağım.
<laughs>
Arkadaşlar.
Öldüm. Arkadaşlar şimdi o Herobrine'in işini bitireceğim.
Arka...
Aa ben buradayım. Bekle. Ben yanlışlıkla dünyadan çıktım arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de şey oluyor.
Neyse arkadaşlar deneyimiz böyleydi.
Evet arkadaşlar.
Beğendiyseniz yorumlara e, biz çok beğendik yazın. Sizi seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.